Merhaba, bugünkü program başlığı Çin, Vietnam, Laos kapitalizmidir. Şimdi bu konuyla ilgili Vietnam'la Laos'la ilgili olarak az ama Çin'le ilgili olarak çok sayıda program yaptım. Yani bunlardan mesela 131 ile 140 arasındaki numaralı programlara, 172, 177 numaralara bakarsanız buralarda Çin'in yapısı, gelişmesi, geri bir tarım toplumundan gelişmiş bir sanayi ülkesine bugünün şartlarında, 50'li yılların şartlarında değil, bugünün şartlarında dönüşmesini uzun uzun buralarda açıklamıştım. Şimdi bu tartışma tahmin edilebileceği gibi değişik ülkelerde, mesela Almanya solunda da tartışılıyor. Yani gündeme geliyor, üzerine konuşuluyor, değişik görüşler öne sürülüyor. Ben bizdeki tartışmalara pek öyle bakmıyorum. Çünkü devlet kapitalizmi der geçersiniz. İyi de kardeşim, devlet kapitalizmi de bu nasıl oldu? Tamam, adı devlet kapitalizmi dediniz. Güzel, peki. Buradaki hakim sınıf ne? Burjuvazi. Nereden çıktı burjuvazi? Komünist partilerinden çıktı. Daha önce olduğu gibi bunu Bulgaristan, Romanya, Macaristan, Polonya ve diğer örneklerde, Rusya Federasyonu örneğinde bunları zaten görmüştük. Zaten Romanya, Bulgaristan üzerine yaptığım bir benim inceleme var. Hem Çin sosyalizmiyle ilgili incelemeyi, hem Arnavutluğu, hem Romanya, Bulgaristan'ı e-kitap olarak işte daha önce defalarca referansını verdiğim yerlerde bulabilirsiniz. Şimdi mekanizmayı açıklamak zorundasınız. Burjuvazi hakimdir, kapitalizmdir demekle iş bitmiyor. Bu sınıf nereden çıktı? Komünist Partisi'nden çıktı. Zaten çıkacağı başka yer yok. Güzel. Peki nasıl dönüştü sistem? Ne oldu? Bu mekanizmayı ortaya koymanız lazım. Bu işler lafla olmuyor. Belirleme yapmakla, görüntüye bakarak belirleme yapmakla olmuyor. Mekanizmayı açıklamanız lazım. Ben bunları Bulgaristan, Romanya ve Arnavutluk örneklerinde açıkladım. İşte şeydir, mesela Çin'de dönüşümün nasıl olduğunu, kapitalizm olmadığını Çin'in, farklı bir sosyalizm olduğunu, pazar sosyalizmi olduğunu, kapitalizmin değişik ögeleriyle sosyalist ögeleri birleştiren farklı bir rejim olduğunu anlatmaya çalıştım. Vietnam kitabını yazdığım zaman gene aynısını anlatmaya çalışacağım. Zaten Çin, Vietnam, Laos birbirine benzeyen ülkeler. Benzer ama aynı zamanda farklı olan ülkeler. Zaten her zaman söylüyorlar, yani bizim şartlarımıza özgü bir sosyalizm diyorlar.
Şimdi Laos'la ilgili olarak bir kitabı okurken çok ilginç bir fotoğrafla karşılaştım. Bu 1995 yılında çekilen bir billboard. Yani şu işte ilan şeyleri olan ne derler, fotoğrafı. Fotoğrafta şey yazıyor fotoğrafın üzerinde, tabii Laos diline şey olarak ne Laos dilinde "To build and expand the people's democratic regime under the leadership of the party in the way of prosperity." Yani halk demokratik rejimini partinin önderliği altında kurmak ve geliştirmek işte şeye ne derler, zenginliğe, refaha giden yoldur diye yazıyor. En üstte tipik Komünist Partisi bayrağı var. Yani kızıl bayrak, bir köşede orak çekiç var. Altta bir grup insan bulunuyor. En altta ise başka bir şey bulunuyor. Şimdi size bunu bir göstereyim. Şöyle bir bakın. Yukarıda bayrak. Daha ondan önceki de Laos dilinde yazılar. Ve en altta da Pepsi Cola. Zaten şeyin sponsoru olan da Pepsi Cola'ymış. Ne derler, bütün masrafı karşılayan vesaire yapan, billboardlarla bunları yapıştıran da şeymiş, Pepsi Cola'ymış. Kitabın ifade ettiğine göre. Şimdi aslında bazen bir tane fotoğraf size bütün bir teoriyi anlatır. Burada da zaten bir fotoğrafta bütün bir teoriyi görüyoruz. Aynı örneği Çin için de gündeme getirebiliriz. Yani Çin'in sosyalist ama geri sayılabilecek, fazla gelişmemiş bir tarım ülkesinden 35 yılda büyük bir sıçramayla ileri bir ülke durumuna gelmesinde size demin vermiş olduğum videolarda da anlattığım gibi, Çin Sosyalizmi kitabında da anlattığım gibi Amerikan tekellerinin, daha sonra da Alman tekellerinin büyük payı vardır. Ne oldu? Bunlar Çin'e yatırımlar yaptılar. Çin onlardan tamam yatırım yapın, kazancınızı da elde edin ama buraya teknoloji getirmek zorundasınız şartını koştu. Çinli firmalarla bunlar beraber ortaklık olarak şeyler kurdular. Ne derler işte büyük firmalar kurdular ve Çin'e büyük bir yatırım dalgası yöneldi. Diyeceksiniz ya iyi de kapitalizm, ABD tekelleri bunu niye yaptı? Evet, buradan bir kazanç elde ediyorlar.
Tamam ediyorlar ama buradan Çin de çok kazanıyor. Yani bir toplum dönüşüyor. Onların şeyleriyle, onların katkılarıyla. Şimdi ABD tekeller aptal mıdır da böyle bir dönüşümü gündeme getiriyorlar, dönüşüme katkı da sağlıyorlar? Elbette ki değiller. Ve ABD tekellerinin Çin'e, daha sonra Vietnam'a bu kadar büyük yatırım yapmasının zaten hükümetten izin almadan, hükümetin haberi olmadan gerçekleşmesi mümkün değil. Yani bu işi ABD hükümeti de pekala biliyor. Alman hükümeti de pekala biliyor. Mesela Almanya özellikle otomobil alanında çok büyük yatırımlar yaptı Çin'e. Beklenti nedir? Beklenti şu. Buraya kapitalist tekeller yatırım yapmaya başladı mı? Yani piyasa ekonomisi gündeme geldi mi? Komünist Partisi iktidarda kalamaz. Hemen olmayabilir. Ama 20, ama 25, ama 30 yıl sonra KP iktidardan gidecektir. Ve bu ülkelerde çok partili, işte şeydir, değişik Batı ülkelerinde görüldüğü gibi parlamenter bir rejim kurulacaktır. Sosyalizm falan filan bunlar gidecekler hepsi. Sonra bir baktılar ki aradan işte Çin'deki bu değişim 78'de başladı. Diyelim 35 yıl geçtikten sonra, 30-35 yıl geçtikten sonra yok işte böyle olmuyor. KP iktidarda, ülkede büyük bir gelişme var. Hem de öyle bir gelişme ki Çin artık ABD'ye rakip oluyor. Değişik alanlarda. Hem teknoloji alanında bir de rakip oluyor. Sadece ihracat alanında değil, teknoloji alanında da rakip olmaya başlıyor. Bunun üzerine ne oldu? İşte önce Obama döneminde bir miktar vardı. Trump döneminde açık bir şekilde ortaya çıktı. Bugünkü Joe Biden başkanlığı döneminde çok bariz bir şekilde ortaya çıktı. Bizim ana rakibimiz Çin'dir belirlemesi yapıldı. Ve Çin'e karşı hem askeri hem ekonomik önlemler alınmaya başlandı. O kadar ki mesela bu şeylerde bulunan cep telefonlarında ve değişik alanlarda kullanılan 5G teknolojisi Çin'e gitmesin, Çin'in eline geçmesin diye buraya yapılacak yatırımların hepsine kısıtlama getirildi. Bunlara yeni teknoloji vermeyin. Neden? Çünkü bunlar alıyorlar, teknolojiyi kendi sistemleri içinde kullanıyorlar. Daha hızlı gelişiyorlar ve bize rakip oluyorlar. Söyledikleri bu. Şimdi dediğim gibi yani bu şey de size 1995'te epeyce erken bir tarihte benzer bir şey gösteriyor. İşte yukarıda Komünist Partisi, onun bayrağı, en üstte onun sloganı, partinin önderliğinde işte zenginliğe, refaha doğru gidiş, en altında Pepsi Cola. Yani bütün mesele burada şu. Eskiden tabii hep şey düşünülürdü. Kapitalizmle herhangi bir ilişki, onun ülkeye değişik yatırımlar yapması kapitalizmi getirir. Getirmediğini gördük.
Yani ne Çin'de gördük, ne Vietnam'da gördük, ne de Laos'ta göreceğiz. Burada tabii çok önemli bir soru ortaya çıkıyor. Aslında iki tane önemli soru var. Sanırım birinci önemli soruyu burada gündeme getirip cevaplandırmaya çalışacağım. İkincisini bir dahaki programa bırakacağım. Soru şu. Şimdi Çin büyük bir gelişme gösterdi. Yani Mao 1976'da öldü. 1978'den başlayarak Çin büyük bir gelişme gösterdi. Yani tartışacak bir şey yok, gayet açık. Ve Çin'deki refah düzeyi yükseldi. Yani Çin'de yoksulluk oranı ciddi bir şekilde azaldı ve genel ortalama refah düzeyi yükseldi. Bunu eğer Çin Komünist Partisi söyleseydi inanmayabilirdiniz. Ya bu propagandadır der geçerdiniz. Bunu Dünya Bankası söylüyor. Bunu IMF söylüyor. Bunu WTO, Dünya Ticaret Örgütü söylüyor. Değişik büyük tekellerin temsilcileri söylüyor. Herkes bunu söylüyor. <coughs> Herkes bunu belirtiyor. O zaman şunu sormanız lazım kendinize. Sosyalizm böyle büyük bir gelişmeyi yapamadı. Sizin kapitalist dediğiniz Çin böyle büyük bir gelişmeyi sağladı. Ciddi bir durum. Yani karşınızdaki ülkeye devlet kapitalisti, ya bunlar kapitalisttir demek kolay da o zaman bunu kapitalizm sağladı bu büyük gelişmeyi kendi iddianıza göre. Değil mi? Bu soruya bir cevap vermeniz lazım. Bu soruya bir bakmanız lazım. Benzer bir durum daha ileride anlatacağım Vietnam'da var. Dünya Bankası'na göre Vietnam 1990'lı ve 2000'li yıllarda dünyanın en hızlı gelişen ülkeleri arasındadır. Onlar söylüyor. Vietnam Komünist Partisi söylemiyor. Onlar söylüyor bunu. Ve Çin'in benzeri bir değişim geçirdi Vietnam. Tabii arada farklılıklar var. Ama yani genel olarak, genel ortam olarak söz ediyorum. Mesela Vietnam daha önce, Vietnam'ın ana besin maddesi Vietnam halkının pirinçtir. Pirinç ithal eden bir ülkeydi. Yani ülkede bir yiyecek kıtlığı vardı. Yeterli miktarda pirinç yetiştirilip nüfus doyurulamıyordu. Tarımda büyük bir reform yaptılar. Kolektif çiftlikler dağıtıldı. Yerine toprağın mülkiyeti yine devlette, özel mülkiyet değil. Yerine anlaşmalı çiftçilik aldı. Yani <clears throat> şöyle bir şey yapılıyor. Belirli bir toprak parçası aileye ait, aileye kiralanıyor. Aile tek de bulunabilir, bir kooperatif içinde de bulunabilir. Ama kooperatif içinde de yani büyük oranda kendi üretimini kendisi yapıyor ve ek olarak bu üretimin fazlasını pazara götürüp satabiliyor. Pazarda işte şey yapabiliyor, kazanç elde edebiliyor. Devlete vereceği belli bir kota var. Bu kotayı sağladıktan sonra geriye kalan kendisine ait. Artık kendisini tüketir tümüyle.
Pazarda şey mi yapar, ne derler, satar mı? O şeye ait, kendisine ait. Pirinç üretimi Vietnam'da büyük bir patlama yapıyor. Ve 10 yılda Vietnam dünyanın önde gelen pirinç ihraç eden ülkeleri arasına giriyor. Şimdi eğer bu kapitalizmse, demek ki kapitalizm sosyalizmden birçok alanda daha iyi. Öyle demeniz gerekir aynı zamanda. Ortada açık bir gelişme var. Ve belirttiğim gibi yani bu gelişmeyi eğer Vietnam Partisi söyleseydi inanmayabilirdiniz propaganda deyip. Bunu Dünya Bankası, IMF, efendim şeydir, Uluslararası <coughs> Ticaret Örgütü, bir sürü örgüt söylüyor açık bir şekilde. Rakamlarla ortaya koyuyor. Nasıl oluyor bu iş? Bunu açıklamanız gerek o zaman. Yani eğer kapitalizm böyle bir gelişme sağlıyorsa, hatta sorabilirsiniz de, evet, böyle bir gelişme ülke içinde aynı zamanda gelir eşitsizliğine, önemli gelir eşitsizliklerine de yol açıyor. Tamam, doğru. Ama yine de ortalama olarak önemli bir gelişme, gelir düzeyinde yükselme var. O kadar ki yani 1980'li yıllardan itibaren dünya geneline baktığımızda yoksulluk oranı azaldı. Neden? Çünkü Çin'de azaldı. Çin insanlığın 5'te 1'ini temsil ediyor. Çin'de yoksulluk oranında azalma olunca, hem de ciddi bir azalma olunca doğal olarak dünya genelinde de böyle bir azalma oluyor. Yani Vietnam'da azalma olunca tabii daha az etkiliyor. Vietnam 100 milyon nüfusu. Hani ülke çok küçük olsa Laos gibi, işte diyelim 8 milyon, hani şeydir, refah düzeyinin artması dünya genelinde pek etki yapmaz. Çünkü nüfus çok az. Ama Çin için, daha az oranda Vietnam için dünya genelinde bir etki meydana getiriyor. Bunları yapan, eğer buna kapitalizm diyorsanız kapitalizm. Ne Mao dönemindeki sosyalizm, ne Ho Chi Minh dönemindeki sosyalizm Vietnam'da bunu yapamadı. Bu düzeye gelmedi. Daha sonraki dönüşümle bu düzeye gelindi. Tabii dönüşümün şartları var. Ben o belirttiğim şeylerde, video numaralarında bunu da açıkladım. Dönüşümün önde gelen şartı kapitalist ülkelerdeki sermayenin başka ülkelere, başka ülkelerdeki yatırımlara doğru akmaya başlaması. Bunun için zaten şu lazım en başta. Bir, ulaşım kolaylaşacak. Orada üretip başka yerde pazarlayacaksınız. Ulaşımın kolay olması lazım. Ulaşım kolaylaştı. İki, haberleşme kolaylaşacak. Tabii haberleşme çok hızlandı.
80'li yıllarda, hele 90'lı yıllarda acayip bir şekilde hızlandı haberleşme. Bütün bunlar kapitalist sermayenin dünyanın bir sürü ülkesine akmasına neden oluyor. Bütün mesele bu kapitalist sermayeyle nasıl bir ilişkiye gireceksiniz? Çin'in girdiği ilişki, iyi tamam sen kazan ama ben de kazanacağım. Hatta senden çok ben kazanacağım. 30 yıl sonra bunu yani Amerikan tekelleri gayet iyi anlattılar ve bir sürü teknolojinin Çin'e ihraç edilmesine yasak getirdi ABD hükümeti. Niye? Evet, bu yatırımlar bize para getiriyor ama bize çok onlara yarıyor. Olmaz böyle şey. Çin karşımıza rakip olarak çıkıyor. Bizi geçecek. Olmaz, buna izin veremeyiz. Demek ki kapitalizm dediğinizde Çin'e, Vietnam'a, Laos'a, daha sonra işte Küba'ya, Kuzey Kore'ye bunu da düşünmeniz lazım. Bu ülkeler nasıl bu kadar hızlı bir ekonomik gelişme gösterdiler? Bu kapitalizm midir? Yoksa farklı türden bir sosyalizm midir? Sorusu üzerine iyi kafa yormanız gerek. Her durumda kapitalizm diyorsanız bunun mekanizmasını açıklamanız gerek. Ben bunu Romanya, Bulgaristan, Arnavutluk örneklerinde yaptım. Çin örneğinde Çin sosyalizmi olarak Çin'deki değişimi de anlattım. Vietnam'ı da anlatacağım. Bir dahaki programda da başka bir soru üzerinde duracağız. Sosyalizm sonrası kapitalizme baktığınızda bunun işte Bulgaristan, Romanya, Macaristan örnekleri var başlıca. Arnavutluk örnekleri var başlıca. İyi de eğer siz Çin, Vietnam'a kapitalist diyorsanız buradaki sosyalizm sonrası kapitalizm çok farklı. Değil mi? Birinde Komünist Partisi iktidarı var. Ötekinde Komünist Partisi'nin esamesi yok. Bu işler nasıl oluyor? Bunları da anlatmanız lazım. Gelecek programda da bu konu üzerinde durmaya çalışacağız. Evet, o zamana kadar hoşça kalın.